Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarifle geldim yine. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak lezzetli mi lezzetli, çok güzel ve pratik bir tariftir. Hafta sonu kahvaltılarına misafirlerinize yapabileceğiniz en lezzetli tariflerden bir tanesi. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapılışına geçiyorum. Tarifim için 4 adet yeşil kıl biberi bu şekilde yarım parmak şeklinde kesiyorum. Biberin acı veya tatlı olması tamamen tercih meselesi. Ben acı biber kullandım. Ve aynı şekilde bir adet büyük kapya biberi de bu şekilde doğradım. Malzemelerimi sırayla hem söyleyeceğim hem de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tavamın içerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ve hemen ardından bekletmeden biberleri ilave ediyorum içerisine. En kısık ateşe alıyorum ocağımı ve yavaş yavaş kavurmaya başlıyorum. Biliyorsunuz ki biberler çok çabuk yanabiliyor. Bu yüzden ocağı en düşük bölümüne aldım ve yavaş yavaş kızartıyorum. O sırada ben de üzeri için hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Tereyağı eridikten sonra hemen içerisine bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber ekliyorum ve ocaktan alıyorum hemen karıştırarak. Daha sonra hemen biberlerimi kontrol ettim. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvamı aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Hemen hızlıca karıştırıyorum bu aşamada. Ve hiç bekletmeden tekrar üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Sütü de ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra bu kıvamı alıyor. İçerisine bir çay kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Hemen ardından şöyle kaşar peynirini rendelemiştim. Üzerine serpiyorum. Kaşarını da ekledikten sonra bu şekilde kalmayacak arkadaşlar. Hemen karıştırıyorum. Bu tarifi mutlaka deneyin. Favoriniz olacak eminim buna. Bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tamamen karıştırdıktan sonra şöyle üzerine de hemen sosunu döküyorum. Ocağın altı hala açık, görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş pişiyor arkadaşlar. Hemen sosunu da döküyorum. Şöyle hafif bir tekrardan sosunu içerisine yedirmek için küçük dokunuşlar yapıyorum. Ve tarifimiz hazır. Şöyle yakından da ekmek bandırıp sizlere göstermek istedim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Değerli arkadaşlar, beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bana destek olmayı, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.